En azından başlangıç dönemine bakacak olursak Sayın Saraç, Güneydoğu ortalaması Babacan'ın oy oranlarına ilişkin tahminler Türkiye ortalamasının üstünde başlayacak gibi. Ziyaret için de Diyarbakır, sahaya iniş için de Diyarbakır seçilmiş durumda. Nasıl görüyorsunuz?
Vallahi Diyarbakır'ı herkes sembol olarak alıyor. Diyarbakır bütün siyasi aktörlerin birinci gittiği yer. Şöyle bir son kırk yıla bakın. İlk gittikleri yer orasıdır. Mesut Yılmaz'dır, Demirel'dir, Özal'dır, Erdoğan'dır. Yani aklınıza gelebilecek bütün isimler oraya gitmiştir.
En önemli sözü de Mesut Yılmaz söylemişti.
Tabii.
A B'nin yolu oradan geçiyor diye.
Yolu Diyarbakır'dan.
Oradan tabii. Avrupa Birliği'nin yolu oradan geçer diye. Şimdi bakın e, bu anlamıyla e, bazen çok misyon yüklememek lazım. Bazı tespitlerle Türkiye'nin yer, yüzleşmesi lazım. Yüzleşmekten kaçıyor. Yüzleşiyor, geri çekiliyor. Şimdi Kürt meselesi dediğiniz mesele bin sekiz yüz otuzlardan beri bu toprakların en önemli sorunlarından bir tanesi. Kürt meselesi bir devlet sorunudur, iktidar sorunudur. Yani o anlamıyla Kürtlerin kendilerinden de kaynaklanan bir sorun değildir. O tersten baktığımızda esas itibariyle çoğunluğu kim oluşturuyorsa onların sorunudur. Yani bir boyutuyla da Türk sorunudur yani. Öyle bakmamız lazım. Ee, ya birincisi bu. İkincisi e, devlet demokratikleşmeden Kürt meselesi çözülmez. Ya da tersten bir şey söyleyelim. Kürt meselesi çözülmeden Türkiye demokratikleşmez. Bu yeni bir iş değil. Yeni öğrendiğimiz bir iş de değil. Şimdi bir kere bunları doğru görmemiz gerekiyor. Sorun giden siyasi aktörlerin sorunu burada. Dönemsel olarak yaptıkları hamleler bir süre sonra hele bir de iktidar olmuşsa zaten tümüyle unutulan bir şeye dönüşüyor.
Ama burada hemen iki söylediğiniz şey birbirinden çok çok farklı. Yani hani e, demokrasi olmadan, demokratikleşmeden Kürt sorunu çözülürle Kürt sorunu çözülmeden demokratikleşme olmaz.
Nedir?
Şimdi bu iki, iki temel pozi-, iki temel pozisyon.
Paradoks gibi gözüküyor ama bilerek kullandım.
Yani hani ben ilkinden yanayım, siz ikisini örtüştürüp ikisinden yana da olabilirsiniz.
Ya şöyle tabii, ben tabii onu bilerek kullandım. Yani her ikisi de. Yani şimdi mesela Türkiye demokratik bir ülke olsa bizim Kürt meselesi diye bir meseleyi tartışmamız düşünülemez.
Tabii.
Sonuçta eşit yurttaşlıktır önde ve biz ancak olsa olsa sosyal ve kültürel hakları tartışırız. Yani bölgenin kendine özgü koşullarını tartışırız. Bu anlamıyla da bu bir gerçeklik. Devletin demokratikleşmesi bu anlamıyla belirleyici. Diğerinden de kas, şunu kastediyorum tabii. Yani bu mesele çözülmediği sürece, diyelim ki bu mesele evet bir yüz, yüz yetmiş yüz seksen yıllık bir mesele Türkiye topraklarında, e, ciddi bir mesele yani. Ondan önceki beylikler biraz Osmanlı'yla şey yani e, Osmanlı'yla doğrudan çalışan e, beylikler. Yani tırnak içinde kullanayım, yarı özerk pozisyonları olmuş hep beyliklerin. E, ya diğeri de şu yani e, şeyin e, Kürt meselesinin, e, Kürt meselesi çözülmeden e, demokrasi gelmez meselesi de biraz bunun üzerine oturtuyorum. Her dönem, yükseldiği her dönemde, çünkü demokrasi öyle bir şey, soyut bir şey değil ki. Mesela soyut bir kavram gibi konuşuyoruz. Şimdi mesela dil, ana dil meselesi. Ana dil meselesi Özal'dan bu yana Türkiye'deki bütün liderler söylemiştir. Ben Seyfi Oktay'ın hayat hikayesini yazdım. Esas itibariyle de seksen sonrasını yazdım. Seyfi Oktay, Türkiye'nin en zor dönemlerinde Adalet Bakanı. Şimdi bin dokuz yüz doksan birde Doğru Yol Partisi ile Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin koalisyonu var. Kürsüde Demirel bir hükümet protokolü okuyor. Müthiş. Türkiye demokratikleşmelidir. Türkiye'nin ya daha sonraki şeyler, önemli işler.
Şeffaf karakollar var değil mi?
Türkiye demokratikleşmelidir ve Türkiye Türkiye devleti demokratikleştireceğiz. Devleti yeniden yapılandıracağız. Kürt meselesini doğrudan böyle söylüyor. Kürt meselesini çözeceğiz. Ana dil meselesini çözeceğiz. Tarih kaç? bin dokuz yüz doksan bir. Son derece önemli. Yani o anlamıyla da e, ben protokole bugün de baktığımda o dönemki doksan bir müthiş bir protokol. Ama bakıyoruz ki seksen dokuzda da C H P'nin, S H P'nin o anlamıyla e, o efsane olarak e, gündemde halen var
E zaten seksen dokuzda da rapor hazırladı C H P değil mi yani? Kürt meselesi. Tabii.
Hala atıf yapılan.
yapılan e, seksen dokuz Kürt e, raporu var. doksan birde bu hükümet programına rağmen düşünün, hükümet var orta yerde. Bir paralel devlet ortaya çıkıyor. Tırnak içinde hadi kullanayım paralel devleti. Bir yandan demokratikleşme çabaları var. Karakolların şeffaflaşması dahil olmak üzere ceza muhakemeli usulü kanunu tümüyle değişiyor. Ama diğer yandan başka bir hat yürüyor ve bu işi derinleştiriyor. Yani bugün dönüp baktığımızda Özal'ın kalp krizinden ölmesi, Eşref Bitlis'in uçağının düşmesi, Kürt iş adamlarına yönelik o klasik üçgendeki şeytan üçgeni denen yani Bolu, Adapazarı, Düzce'de yapılan operasyonları dikkate aldığımızda tabii yani hepsi
otuz üç asker yani hepsi doksan üç yılı
Tabii.
doksan üç Sivas katliamı, Mad- Madımak katliamı, bunlar başbağlar.
o açıdan Sivas, Başbağ, evet evet.
Birbirinden ayrı okumamak lazım.
Bunlar yani şimdi yani bu gerçeği bizim görmemiz lazım. Yani o anlamıyla yalnızca söylemle çözülebilecek bir şey yok. Ama bu şunu değiştirmez. Bu söylemler doğru söylemler. Mesela ben hiç tartışmam. Babacan'ın bugün söylediklerini ben Kürt coğrafyasında da Kürtler arasında da pozitif bir etki yarattığı kanaatindeyim. Çünkü e, biraz önce e, Gürkan Bey'in bir yaşlı dedeyle karşılaşmasındaki model doğru, örnek doğru. Yani sonuçta insanlar çözüm istiyorlar.
Tabii.
Yani kim sürekli bir kavga ister? Kim sürekli bir çatışma? Ancak çıkar çevreleri bunu ister. Yani normal bir vatandaşın sürekli gerginlik, sürekli çatışma, sürekli ölüm, gözyaşı beklemesi düşünülebilir mi? Düşünülemez. Ee, bu anlamıyla çözüm talebi son derece, çözümü bekleme talebi son derece önemli. Bu anlamıyla çözüme yönelik söylemler de önemli. Hatırlayın, Davutoğlu da Ağustos'ta gitti. Davutoğlu da ne söyledi?
Bu meseleyi bu iktidar e, şey yapıyor. Çok daha çözümsüz hale getirdi. Ana dil meselesini çözmeliyiz dedi. O da aynısını söyledi. Şimdi e, C H P açısından da mesela C H P'de de C H P kurultayında mesaj neydi? Kürt meselesini biz çözeriz.
Söylenenlerin hepsine hepimiz mutabıkız aslında.
Mutabığız. Şimdi burada tam da ben o anlamıyla onu söyleyeceğim. Söylenenlere itiraz yok. Yani böyle bir çıkışı. Bu tür çıkışları ve bu, çünkü Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Çünkü Türkiye'nin normalleşmesi lazım. Normalleşmesinin yolu bu söylemleri daha cesaretli söylemekten, ama diğer şey şu. Ya bu noktada da yan yana yürümekten geçiyor. Şimdi sen şunu öğrendin mi? Öğrendin. Evet, Kürt seçmeni kardeşim bu ülkede seçimin kaderini belirliyor. otuz bir Mart iki bin on dokuzda bunu çıplak bir biçimde gördük. İki, hepimize rağmen, bu işe karşı olanlara da rağmen ortada bir gerçeklik var. Bütün araştırmalar gösteriyor ki H D P'ye yönelik hangi operasyonu yaparsan yap, H D P barajın üstünde. Böylesi de bir son araştırmalar da bunu gösteriyor.
Son araştırmalar da yine teyitledi bunu.
Kararsızların sayısı artmış olmasına rağmen. Şimdi bu, bu tabloda daha cesur davranmak lazım. Şimdi tablo böyleyken mesela H D P'yi ötekileştirmek, tablo böyleyken H D P'yi şeytanlaştırmak son derece yanlış. Mesela yapılması gerekeni söyleyeyim. Yani Davutoğlu da, Babacan da, e, Sayın Kılıçdaroğlu da, Temel Karamollaoğlu da, Akşener de şunu yapabilir. Akşener'in meselesini belki biraz daha parantez içine alıp konuşmak lazım ama kahvaltı esprisini de düşündüğümüzde e, yapılması gereken, diyelim ki sen H D P operasyonuna aynı tavrı al- alma cesaretini daha güçlü gösterebilmen lazım. Ayhan Bilgen'e at, e, görevden alınmasını, kayyum atanmasını çok daha yüksek sesle dile getirmen gerekiyor. Şimdi Türkiye'nin böyle bir şeye ihtiyacı var. Bu yüksek sesle dile getirilebilirse Türkiye'nin normalleşmesinin önü daha hızlı bir biçimde açılabilir. Evet, konuştuğumuz bu partilerin hepsi iktidar dışı partiler, yani muhalefet partileri. Ama yan yana gelişler kimi cesaretlendirir? Sorunun çözümünü isteyenleri cesaretlendirir. Kimi cesaretlendirir? Bana göre e, ya bu iş artık bitsin diyen, siyasi görüşü, etnik ya da dini kimliği ne olursa olsun onları cesaretlendirir. Ama bu işler bir biçimde, yani onu bizim söyleyememiz lazım. Bir biçimde bu işler tıkanıyor. Kürt meselesinin bu kadar kangren hale gelmesinden yeniden kimin yararı varı tartışmamız lazım. Yani Diyarbakır'daki normal vatandaşın yararı olmayacağına göre, Ege'de, İzmir'deki bir Türk'ün bu işten yararı olmayacağına göre, yani ortada dönen, yani hem operasyonlara hem buraya yönelik yapılan yatırımlara, askeri yatırımlara, operasyonel yatırımlara bir kez daha dikkat çekmek gerekiyor. Ben e, yani o anlamıyla Babacan'ın konuşmasının karşısında tavır almayı da anlamsız bulurum. O anlamıyla genel çerçeve doğru bir çerçevedir. Bir şey daha söyledi. Son derece önemsiyorum ben de onu. Arkadaşlarımız diğer başlıkları söylediler zaten. Makbul vatandaş ve tek tip vatandaş. Şimdi Türkiye'nin en çok, bana göre Türkiye açısından en can alıcı sorunlardan bir tanesi o. Ülkemizde birileri kendilerini makbul vatandaş olarak görüyor, asli unsur olarak görüyor. Kendisinin dışındaki herkesi Ya hain, ya ihanetçi ya da gayrimilli olarak görüyor. Ya bunu değiştirmemiz lazım. Şimdi mesela Türkiye'de ya kimin hakkı yani kimin ne kadar yurtsever olduğunu şeyi ne? Kriteri ne?
Nasıl ölçülüyor?
Nasıl ölçülüyor bu iş? İktidarda olmak bu işin bir ölçü değildir. Bunun değişmesi lazım. Ee, Babacan ne demiş? İktidar partisi ve küçük ortakları kendilerine göre bir makbul vatandaş kitlesi, tek tip ve bunun karşısında tek tip insan kitlesi oluşturma gayretinde. Şimdi mesela buna tavır almak da Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her siyasi, her yurttaşın, her siyasi grubun aslında öne çıkarması gereken bir şey. Eğer eşit yurttaşlığı düşüneceksek bunu ortadan kaldırabilmemiz lazım. Yani o anlamıyla da klasik ifadesiyle yani bu ülkenin ev sahibi ve misafiri yok. Yani eğer rakam seksen üç milyonsa seksen üç milyonun tümü de ev sahibidir. Yani bizi, yani çünkü farklı bir görüş söylediğin andan itibaren ülkede iktidar seni hem misafir statüsüne sokuyor, yetmiyor, sana başka sıfatları da yüklüyor. Bu nedenle toparlarsak bu konuşmaların e, yani önemli şeyi şu, e, bana göre öne çıkarılması gerekiyor. Ya yan yana gelişi büyütmek lazım, cesareti arttırmak lazım. Cesareti arttırmadan olmaz. Bakın böyle söyleniyor ama sonuçta iş somut bir şeye geldiğinde ortak kaygı neye dönüşüyor? Ya bunu dersek bizi terörist ilan edebilirler. Bunu dersek bizi P K K'lı ilan edebilirler. Şöyle yaparsak, yani tam tersini e, söylemek lazım. Ee, yine Gürkan Bey'in söylediği bir şey vardı. Orada C H P'ye haksızlık var. Avrupa Birliği Yerel Yönetim Sözleşmesi Türkiye açısından son derece önemliydi. Yani iki bin iki sonrası A K P'nin aslında Avrupa Birliği ile geliştirdiği ilişkiler önemliydi. Ve yerel yönetim sözleşmesinin en önemli şeylerinden bir tanesi, kriterlerinden bir tanesi de yereldeki şeyi, o inisiyatifi arttırma. Yani yönetim Türkiye çekince, Türkiye, evet, Türkiye ve çekince koyan da iktidarın kendisiydi yani.
Türkiye çekince koydu yerel yönetimler şartı yedinci maddesine. Evet.
Oysa Avrupa açısından bakış ne? Türkiye'de mesela bunu konuşmakta insan zorlanıyor. Yani bunu konuştuğun andan itibaren otonomi ve özerklik gündeme geliyor. Yok böyle bir şey. Yani sen sonuçta yerelin inisiyatifini arttırman lazım. Türkiye nasıl bir süreç izliyor? Yani şimdi şeyden vazgeçtim yani e, millet iradesinden, milli iradeden, kayyumlardan ya vazgeçtim. Bütün büyük şehirleri bile kontrol altına almaya çalışan merkezi bir yaklaşım var, otoriter bir yaklaşım var. Bu anlamıyla mesela bu e, muhalefet partilerinin yerel yönetim sözleşmesini tekrar masaya yatırabilmeleri lazım. Yani siz sonuçta seçimle iş başına gelmiş e, belediye başkanlarını almakla kalmıyorsunuz. Olanları da mevcutların da bütün alanını daraltmaya çalışıyorsunuz. Yani onu mümkün olduğu kadar kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Projeler benden geçecek diyorsunuz. Eğer önemli projeler varsa paranın onayını önce ben vereceğim. Şirketlerin atamasını sen yapamazsın, ben yapacağım ya da meclis yapacak gibi işler e, e, yapılıyor. Bu nedenle de e, bizim mesela bunu da görüp Türkiye'de gerçekten Türkiye'nin demokratikleşmesi isteyen bütün güçlerin bunu rahatça konuşuyor olması lazım. Bunun karşıtı olacak mıdır? Olacaktır tabii yani. Ama zaten siyasetin en önemli özelliği o değil mi? Karşıtına rağmen doğru görüşü söyleyebilme becerisi. Bu yapılabilirse bu tür konuşmalar üst üste konduğunda geçmiş sorgulaması yapmadan, geçmiş sorgulaması kaçınılmaz bir biçimde çünkü oluyor. E sen iktidardın kardeşim. Yani Davutoğlu ile ilgili daha fazla yapılıyor doğal olarak. İşte bugün on Ekim, on Ekim Ankara Gar katliamının yıl dönümü. Ya şimdi işin şöyle olması lazım. Davutoğlu onu şey yaptı bir biçimde ama bu vesileyle de onu söyleyeyim. Yani tam aslında işin bütünselliği içinde de doğru bir yere oturuyor. Yani Davutoğlu ben onu kastetmedim dedi ama ya sonuçta yedi Haziran'la bir Kasım arasında yaşanan, Türkiye'de yaşanan olaylara, yaşanan katliamlarla ilgili kim ne biliyorsa konuşması lazım.
Mutlaka.
Ve Türkiye'de bunu konuşacak aktörler de şu anda Babacan'dır, Davutoğlu'dur, Efkan Ala'dır.
Efkan Ala'dır.
Ee, yani bu şeyi arttırmak mümkün. Bunu art, yani bu aslında Türkiye'de siyaset yapmış herkesin ortak şeyi. Şimdi Gar katliamı ile ilgili e, bomba, canlı bombalarla ilgili tespitlerin yapıldığını ve nasıl yapıldığını da biliyoruz. Ama Gar katliamının siyasi sorumluları kim? Yani Türkiye'de Gar katliamı şu anda siyasi olarak faili meçhuldür. Yani oraya canlı bombayla gelmiş olanların ki işte Diyarbakır, Suruç e, bağlantısında artık hepimiz biliyoruz. Oraya gelmesi yetmez. Bu tür şeylerin, bakın Türkiye'nin normalleşmesinin yolu biraz da buralardan geçiyor gerçekten. Siz faili meçhul cinayetlerde ya da tekil cinayetler için de böyle, yani tekil siyasi cinayetler için de Musa Anter cinayetini mesela arka planı çözüldü mü? Çözülmedi. Musa Anter yani o anlamıyla da e, Kürt dünyasında çok önemli isimlerden bir tanesiydi. Konuşması gerekenler zamanında konuşmalıdır.
Son bir cümle alayım.
Şu anda da yani bir kez daha birçok kişi çağrı yapıyor. Bir kez daha Davutoğlu'na, Babacan'a, diğer bütün aktörlere, yani kim varsa onlara konuşma çağrısı yapmak lazım.
E tabii aynı zamanda H D P'liler de var.
Bu
Yani başta hani Sırrı Süreyya Önder olmak üzere. Çünkü hani kendisi de ne demişti? Biz o zaman hani Davutoğlu'nun bize ne söylediğini çıkar mahkemede anlatırız. İşte o beni Kandil'e yolladılar vesaire.
Çok doğru.
Ama burada hemen bir parantez açarak aslında
süreci kim dahilse onları konuşmalı.
Buna katılıyorum. Bu önemli. Benim eksik bıraktığım nokta
Reklama gerçekten gitmem
evet.
H D P'liler de konuşmalı.
lazım. Dönüşte size söz vereyim.
Tamam peki.
Yani dönemin o dönemki aktörleri de konuşmalı.
Tabii. Bu kesinlikle, kesinlikle.
Tümüyle katılıyorum.
Dönüşte tekrar söz vereyim. Bu arada hemen bir baktım. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu yerel yönetimler özerklik şartını ilk kez iki bin on dört yılında dile getirmiş. iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi ve iki bin on sekizde sekiz ayrı mülakatta daha bunu tekraren ifade etmiş.
Ve ciddi saldırıya uğramış bundan dolayı da.
Bunu ifade edelim. Bu arada Gar katliamına ilişkin sonrasında herhalde Konya'da statta yaşananları da hatırlıyoruz. Anma sırasında bir yuhlama olmuştu.
Hayır, ki tam ben de onu söyleyecektim. Aslında dönüşte söyleyeyim çünkü bu çok önemli.
Peki dönüşte size devam edelim.
Geçen programda bitirdiğimiz noktadan devam edeceğiz çünkü.
Peki. Reklama gidiyoruz efendim. Reklam sonrası hem